Evet Eray Hocam, Türkiye savunma sanayisinde son yirmi yılda çok önemli bir atak gösterdi. Özellikle bu son yıllarda kazanılan ivmeyle birlikte her geçen gün daha farklı, daha güzel haberler alıyoruz. Son olarak Roketsan'dan bir açıklama geldi. Tayfun füzesinin artık tek bir üründen oluşmayacağı, farklı varyantları oluşacağını söyledi. Özellikleri arasında yeni Tayfun'un şu da olacak. Artık G P S özelliği olmadan da gidip hedefi vurabilecek. Bu ne anlama geliyor? Yeni Tayfun füzesi Türkiye'ye neler kazandıracak?
Yeni Tayfun füzesi öncelikle hayırlı olsun. Füzeler gruplandırılırken üç yüz kilometreye kadar olan menzil taktik füzeler olarak adlandırılır. üç yüz ile bin kilometresi arası kısa menzilli, bin üç bin beş yüz arası orta menzilli, üç bin beş yüz beş bin beş yüz uzun menzilli balistik füzeler olarak adlandırılır. Türkiye'nin ilk kısa menzilli, aslında orta menzile geçmek üzere onu da söyleyeyim, bin kilometre menzilli çünkü Tayfun füzesi ve bunun değişik varyantlarının üretilmiş olması savunma kapasitemiz açısından son derece önemli. Neden? Çünkü bunlar uydu bağlantısı olmadan kendi kendilerine gidebilecek füzeler. Yani neticede bu füzelerin yönlendirilmesi özellikle balistik füze olması nedeniyle uydular tarafından yapılır. Ama uydular üzerinde bir problem olduğunda bu füze kontrolsüz kalabilir. Yani havada kendini imha etmek zorunda kalabilir. Bunu önlemek için de artık uydu bağlantısı olmadan kendi içerisindeki G P S sistemiyle füze nerede olduğunu, yerde, yerden yüksekliğini bildiği için bu yerden yüksekliğine göre gidiş açısını tespit ederek kendini kontrol edebilecek bir sisteme sahip. Böylece bu füzeye dışarıdan müdahale edebilme şansı yok. Ve dünyada ilk diyebileceğimiz bir füze gerçekten bu Türk mühendisinin yeni aklıdır, yeni ürünüdür. Gerçekten çok ileri seviyede bir teknoloji ürünü, bir silah. Dolayısıyla bu sadece kendini atan tarafından kontrol edilebilen bir yeni sisteme sahip olması nedeniyle dünyadaki emsalleri arasında bir adım öne çıkmıştır. Çok da önemli bir başarıdır. Bu sayede bin kilometre düşünün. Yani bin kilometrelik bir yarıçap koyun. Nereleri kapsadığını hep birlikte görebiliriz.
Hocam tabii Tayfun ilk çıktığında Karadeniz'deki denemesinden sonra Yunanistan'da büyük bir infial oluşturmuştu. Büyük bir korkuya sebebiyet vermişti. Atina'ya kadar uzanacağı için Tayfun'un menzili. E bununla birlikte artık S dört yüzlerin çok üstünde bir füzeye de geçiyoruz, öyle değil mi?
Şimdi bu tabii S dört yüzlerle bu farklı. Bu karadan karaya füze. Yani derin harekat olarak, konsept olarak kullanımı öngörülen füze. Yani düşmanın derinliklerindeki hedeflerin vurulması amaçlanıyor. Siz düşman derinliklerindeki kritik tesisleri ve birliklerini vurursanız cephedeki ya da sizinle temas halindeki birlikler birkaç gün içerisinde söner. Bir şey yapmanıza gerek yok. O yüzden çok stratejik önemde bir füze. Tabii sadece Yunanistan değil, yani bize düşman ne kadar ya da düşman niyet besleyen kim varsa hepsinin kapsama alanı efendim. Herhalde mesaj alınmıştır. Yani sadece burada Yunanistan'ı kapsadığını düşünmeyelim. Bizimle ilgili olumsuz düşünen kim ne varsa onlar da kapsama alanı içerisine alıyor. Dolayısıyla gerçekten ülkemizin stratejik savunma kapasitesi bakımından dünyada çok önemli bir noktaya erişmemizi bu füze sağlıyor. Yapanların eline sağlık.
Böyle bir ürün ürettikten sonra ülkeler savunma sanayisinde hangi aşamaya geçiyor, hangi tip füzeleri üretiyor?
Demin söylediğiniz gibi S dört yüz sistemlerinin için bizim ürettiğimiz Siper füzesi. Yani Siper füzesi en son Sinop'taki denemede yüz yetmiş kilometre menzilden neredeyse bir milimetre doğrulukla bir küçük drone'u vurabildi. yüz yetmiş kilometre diyorum. Şimdi bakarsanız Patriot'ların menzili yüz altmış kilometre. Ve vuruş hassasiyeti yüzde doksan yedi. Biz onun da üzerine çıktık. Yani bir de bu tabii karadan karaya olması hasebiyle çok uzun mesafelerdeki hedefleri vuruş hassasiyeti nedeniyle de hiç sapmadan rahatlıkla vurabilecek kapasite. Mesela Scud füzeleri vardı biliyorsunuz bir zamanlar. Ama bunların vuruş hassasiyeti yok. Tamam, e, belli bir mesafeye kadar gidebiliyordu ama nereye gidiyordu yani onu bilemiyordunuz yani. Her an sapabiliyor, çok farklı yerlere vurabiliyor. Bunun öyle bir şey yok. Nereyi tanımlamışsa gidip orayı vuruyor. Hiç değişmez. Hava şartları ya da başka herhangi bir etken bu füzenin yerini değiştiremez çünkü güdümlü. Ve bu güdüm kendi içerisinde. Şimdi tabii nereye yükseliyoruz? Yani çok önemli aşamalara yükseliyoruz. Mesela havadan havaya füzeler sistemleri var. Yani uçaktan atılıp uçağa vurabilen ya da uçaktan atılıp bir füzeyi vurabilen ya da yerden atılıp bir füzeyi vurabilen çok yönlü sistemler var. Yani bütün bu sistemler entegre edildiğinde de ülkemiz bir güvenlik şemsiyesi içerisine girmiş olacağız. Bunun da bir sonraki aşaması uzay. Evet, yani yakında da işte üç yüz kilometre irtifada ilk uydumuzu yine Türkiye kendi kurumlarıyla yerleştirmiş olacak. Bunun da müjdesini verelim.
Hocam çok teşekkürler açıklamalarınız için.